Gaziantep'in değerlerinden biri olan gazeteci yazar Ali Atalar imza gününde okurları ile buluştu. Her biri ayrı önem taşıyan kitapları okurlarından yoğun ilgi gördü.
Gaziantep'te bin dokuz yüz seksen dört yılında gazeteciliğe başlayan Ali Atalar, kitapları ve yazılarıyla ilgi topladı. on iki Nisan Cumartesi günü gerçekleştirilen imza günü kitapseverler tarafından yoğun ilgi gördü. Öte yandan yalnızca yetişkinler değil, çocuklar da imza gününde sıraya girdi. Atalar bu sene sonuna kadar yeni bir kitabının daha kitapseverlerle buluşacağını duyurdu.
İsim neydi? Ee, bu imza günleri Gaziantep'te kitap fuarları için çok düzenlenmiyor. Ben burada A V M içerisinde bunu yaparak yoğun olduğu bir günü seçtim. on bir tane kitabım var. O kitapların hepsini burada, hepsini, e, okurlarla buluşturduk. Yani özellikle de gençlerin çok ilgisi var. E, ben herkes gençler okumuyor falan diyor ama gençler okuyor bence. O nedenle çok iyi geçiyor. İlgi çok fazla. Teşekkür ediyorum. Genelde ben araştırma kitapları yazıyorum ama bir roman, iki öykü ve sekiz tane de araştırma kitabı. Toplamda on bir tane. Devam ediyoruz.
Kız kardeşim geldi İngiltere'den. O kitaplarını merak ediyordu. Bende bütün kitaplar var. Ali Bey gerçekten entelektüel birikimi olan çok kaliteli bir yazar. Tek şansı da Gaziantep'te olması. Yani İstanbul ilişkileri olsaydı şu araştırmaları her biri bir değer, her biri bir program. Ama maalesef işte Anadolu'da olunca biraz daha kısıtlı imkanlar. Özellikle Hazal romanını çok çok beğendim. Kendi ilk romanı galiba. Herkes okumasını tavsiye ederim.
Ali Bey'i çok yakından tanıyorum. Gerçekten her şeyi çok güzel yapabilen, Gaziantep'e sahip çıkan, oyunlarıyla, kültürüyle, bakırıyla, her şeyiyle ilgilenen birisi. Böyle birinin Antep'te olması bizi çok gururlandırıyor. Kitap yazması da üstüne bir olay. Kitaplarının hepsini alıyorum. Çok büyük bir zevkle okuyorum. Gaziantep çocuk oyunlarını şimdi aldım. Bunun içindeki oyunların on tanesini biliyorum, gerisini bilmiyordum. Ama şimdi anladım ki çok fazla oyun varmış. Son kitabı Hazal'ı da okuyacağım.